İspanyol zeytinlerimiz İsmail Çakır Bey'e, Bursa'ya hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu görmüş olduğunuz bölümden kendisine bir kamyon dolusu zeytinimizi gönderiyoruz. İsmail abicim, zeytinlerim burada. Şu şekilde boyları. Gördüğün gibi istediğini yakala. Bak. Sülün gibi boyları olan güzel zeytinler. Aynı zamanda bu zeytinler diktikten hemen 2 yıl içinde şu şekilde yandaki gibi zeytin vermeye başlayacak olan zeytinler. Bursa bölgesinde de Gemlik zeytinlerimizin çok güzel olduğu, diğer zeytinlerimiz de çok güzel olduğu yerde İspanyol Arbequina zeytini de artık dikiyoruz. Çünkü her sene meyve veriyor. 2,5 metreye 4 metre, bir dönüme 100 adet. Bursalı çiftçiler de artık para kazanmayı hak ediyor. Çünkü yerli zeytin bir sene veriyor, bir sene vermiyor. Boş geçiyor. Çiftçi daha masraf yapmaya devam ediyor. İsmail abi de bu masraflardan korktuğu için diyor ki ben her yıl meyve veren ve dönümden 500 litre zeytinyağı veren, 100 lira 150 bin TL kazanç sağlayan İspanyol Arbequina'yı dikeceğim diyor. Kendisine de bu gördüğünüz güzel zeytinlerden şöyle yine kaldırıyorum. İstediği gibi bakabilir. Bu zeytinlerden kendisine gönderimlerini yapıyoruz. İsmail Bey'e, Bursa'ya hayırlı uğurlu olsun diyoruz.